Veda Busesi şiirinin hüzünlü hikayesi. Şair Orhan Seyfi Orhon tarafından bestelenen ve klasik şarkılar arasında yer alan Veda Busesi her ne kadar iki insan arasında yaşanan bir aşktan esinlenilmiş gibi algılansa da aslı çok farklı, çok hüzünlü bir yaşanmışlığı anlatıyor. Veda Busesi adlı şiir Orhan Seyfi Orhon'un kanserden ölen kızına yazdığı bir eserdir. Bu ünlü şiirin hikayesi şöyle anlatılmaktadır. Babası kızının kapısını açarken biraz duraksadı. Sessizce kapının kolunu aşağı indirdi. Kızının bugün daha iyi olması için dua etti. Gün boyunca kızına doyasıya sarılmayı düşünüyordu. O yüzden bütün işlerini iptal etmiş, akşama kadar onun yanında oturmayı planlamıştı. Uyuyup uyumadığını kontrol etmek için usulca yatağın üstüne eğildi. Kızı perişan halde görünüyordu. Gözleri hemen yaşaran baba kızının bu halini görmesini istemediği için usulca eğildi ve dudaklarını kızının alnına koydu. Öpemedi çünkü öpmek çok kısa bir andı. Öylece durdu ve derin derin nefes alarak kızının kokusunu içine çekti. Ancak baba kızının alnında öylece durdu. Biraz daha dursaydı gözyaşları kızının yüzüne damlayacaktı. Ağladığı anlaşılacaktı. Yatağın yanındaki sandalyeye oturdu. Kız o kadar bitkin düşmüştü ki çok kısık bir sesle "Babacığım, annemin öldüğü günü hatırlıyorum. Günlerce çok ağlamıştın. Şu son anlarımda senden bir şey istiyorum babacığım," dedi. "Ben öldükten sonra hiç ağlamayacaksın. Gözünden bir damla yaş bile düşmeyecek. Anlaştık mı?" dedi. Baba imkansızı isteyen kızına baktı. Ağlamaklı halini bastırarak başını hafifçe salladı. Kızı çok zor nefes alıyordu. Birkaç saniye içinde nefes alışverişleri kesildi. Başı yana düştü. Hıçkırıklar içinde kızını kucağına aldı. Kızının cansız bedenini hala ateşler içindeydi. Buna rağmen kızı üşümesin diye battaniyeye sardı. Bahçeye çıkardı. Kızını sandalyeye oturtup yere çöktü. Başını kızının kucağına koydu. Hıçkırıklarla ağlamaya başladı.
İşte o an dilinden bu ölümsüz mısralar döküldü. Hani o bırakıp giderken seni, bu öksüz tavrını takmayacaktın. Alnına koyarken veda buseni, yüzüne bu türlü bakmayacaktın. Hani ey gözlerim, bu son vedada yolunu kaybeden yolcunun dağda birini çağırmak için imdada yaktığı ateşi yakmayacaktın. Gel de en acı sözler dilime, uçacak sanırdım birkaç kelime. Bir alev halinde düştün elime. Hani ey gözyaşım, akmayacaktın. Orhan Seyfi Orhon. Saygıyla anıyoruz. Hasan Tanyeri Videoları. Daha fazla içerikten haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız.